Müthiş bir yağmura yakalandık şimdi. Burada gizleniyorum. Merhaba arkadaşlar. Yağmura yakalandık. Şu anda bir kayanın altındayım. Bu arada bir mesaj vermek istiyordum. Tam da yeri oldu galiba. Dün görüştüğüm ve gönüllü destek verdiğim bir danışanımla şu sohbeti yaptık. Yakın zamanda iş yeri iflas etmiş ve dedi her şeyimi kaybettim Murat dedi. Geri dönülmez bir kararsızlık ve bitkinlik ve bıkkınlık içindeyim. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Aynı zamanda evli, çocukları var. Çaresizlik içindeyim. Bana birkaç bir şey söylersen dedi. Hani ne yapabileceğimle tavsiye verir misin? Sadece şunu kendisine hemen tabii ki söylemem gerekiyordu. Böyle bir şey benim başımdan geçtiği için biliyorum o dönemleri. Ben de iflas ettim. Dibin dibini gördüm. Her şeyi kaybettiğimi zannettim. Sonra hastalıklar falan vesaire bir sürü şey. En sonunda iş yerine hem devrederek hem de sağlığıma daha sonra kendi çaresizliğime kendim çare üreterek bir çözüm bulduğum için arkadaşa da şu tavsiyem oldu. Şu anda seninle burada konuşuyor muyuz dedim. Adına Hasan diyelim. Hasan dedim, şu anda seninle biz burada konuşuyor muyuz? Şu anda beraber çay mı içiyoruz? Kahve içiyoruz. Ve sen şu anda birazdan kalkıp evine gidecek misin dedim. Evet dedi. Çocuklarını görecek misin dedim. Evet dedim. Çocuklarını görünce ne hissediyorsun dedim. Mutlu hissediyorum dedi. Çok mutlu hissediyorum dedim. Eşini görünce ne yapıyorsun? Eşime şükranlık ve minnettarlık diyorum. Çünkü bütün bu zamanda benim yanımdaydı. Hiçbir şekilde olumsuz durumda bile bana enerji verdi. Yanlışlarımı ben kendim göremiyordum. O görmesine rağmen nasıl söyleyeceğini biliyordu bana. Fakat öyle bir şey girdaptaydım ki artık çaresizliğin nasıl bir şey olduğunu ben anlayamamıştım o zaman. Bak dedim, az önce söylediğin iki tane güzel cümle var. Çocuklarımı görünce mutlu oluyorum ve onlarla yakınlaşmak, sohbet etmek, oynamak, gülmek. Eşini görünce mutlu oluyorsun çünkü ona karşı inanılmaz içinde bir minnettarlık var. Çünkü sevgi var, şükranlık var. Bunlar güzel şeyler. Bunlara sarıl dedim. Bak sen bunları yapabildiğin için kendine bu enerjiyi ver dedim. Ve kendine dedim mutlu olmaya çalışmak için önce sen kendi sağlığına şu anda kendin kavuşabilirsin. Her şeyi yerine koyabilirsin tekrar.
Varsın şu anda yaptığın ve şu anda zarar gördüğün işi yapma, başka bir şey yap ama önce bunu bir atlat. Bu kazadan ben bu badireden nasıl çıkabilirim diye onlara çözüm ara ve önce sağlığına odaklan, kendine odaklan ve kendinle mutlu olmaya çalış. Senin içinde sen varsın Hasan dedim. Hasan'a şu anda en ihtiyacı olduğu şeyi ver. Sevgi ver dedim. Moral ver dedim. Onun yanında ol, ona sarıl. De ki Hasan geçecek, merak etme. Bunları atlattık, bunları yaşadık ve atlatacağız da de ki moral ver. Varsın şu andaki daha önceki araban olmasın altında, varsın cebinde veya bankanda o paralar olmasın. Ama senin sağlığın var, eşin var, çocukların var. Onlara sarıl dedim. Onlarla beraber olmaya çalış. Ne güzel seni yok etmeyen, eleştirmeyen veya senin bu durumunu senin yüzüne bir ayıp olarak vurmayan bir eşin var. Sen de o eşine kıymet ver dedim ve yoluna buna göre devam et. Ve Hasan'a sarıl, içindeki Hasan'ın kıymetini bil dedim. O Hasan şu anda yaşamak istiyor, umutlu. Şu anda çocuklarından ve kendinden bahsederken bile eşinden gözlerinin içinde enerji var, ışık var. Onu bak, onu kaybetme dedim. İnsan arkadaşlar, Hasan arkadaş bu morali çok pozitif kullandı ve sabah bana teşekkür etti. Dün eve gitmiş, eşine ve çocuklarına sarılmış. Onlara teşekkür etmiş hayatlarında olduğu için. Size de tavsiyem lütfen kendinize olan güveni hiçbir zaman kaybetmeyin. Hayatın içinde bütün olumsuzlukları yaşayabilirsiniz. Kayıplar yaşayabilirsiniz. Maddi kayıplar yaşayabilirsiniz. İnan ki maddi kayıplar gelip geçici şeyler. Arabanız olmayabilir. Başka şeyler yapamayabilirsiniz bir süre. Ama zamanı geldiğinde yine onları belki farklı şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan kendi yolunuzu kaybetmemeniz, kendi içinizdeki kişiliği, karakteri, sevgiyi, gerçek olan sizi kaybetmemeniz gerekiyor. Onu bir kaybettiniz mi inanın ki bulmanız çok zor olabilir. Şu anda bunun farkına varın ve kendinize kıymet verin, kendinize sarılın. Kendinizin gözlerinin içine bir bakın aynada ve ona teşekkür edin. Varlığıyla, var olmasıyla, nefes alabilmesiyle, bütün her şeyi yapabilmesiyle şükredin. Ben her zaman şunu derim. İnandığınız inanç çok kıymetli. Allah'a inandığınız için onunla olan ilişkinizi, içinizdeki inancı bir tek siz bilebilirsiniz. Diğer herkes buna bir yorum katabilir ama önemli olan sizin kendi içinizin ne söylediği, nasıl inandınız, nasıl ona şükrettiniz. Kendinize de bu anlamda teşekkür edin ve var olduğunuz için kıymetinizi bilin. Yolunuz açık olsun, gönlünüz her daim açık olsun ve sevdiklerinizi hiçbir zaman ihmal etmeyin. Onların her zaman yanında olmaya gayret gösterin.
Unutmayın. Bizler canlı varlıklarız. Bugün varız, yarın bilmiyoruz. Dün dünde kaldı. Geçmişte olan ilişkileri dediğim gibi iyileştirin ve oraya takılıp kalmayın. İleriye bakmanız lazım. İlerisi her zaman aydınlıktır. Bu aydınlık yolda da sizin önünüze tekrar bazı zorluklar çıkabilir ama daha güçlü bir birey olarak ve güçlü bir insan olarak o yolu daha sağlıklı alacağınızdan eminim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Yağıyor ve sporum yarıda kaldı ama olsun, bir şey olmaz. Burada en azından sizlerle sohbet görüşmek üzere.